Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, uzun zamandan video gelmiyordu ve geldi. Abone ve like atmayı unutmayın. İkisi kuzenim yanımda ve spy aldım.
Başlatın oğlum. Başlat bey.
Hadi başlayalım. Manyak bir giriş yaptım.
Lan ne oldu telefon?
Vah.
Bilmiyorum.
Çikolata güncellemesi.
Neden öldürüyorum? Belli onları.
Muhammed.
Adamlar ama ne?
Muhammed gecelerinde Minecraft'ta yol böyle oldu.
Allah Allah.
Lan gerçek bir yol.
Sen de yaptın onu.
Hayır.
Allah.
Ya tamam bir video.
Bu sekse.
Arkadaşlar
Bu sekse.
osururum üstünüze oğlum.
Lan. Oha.
Allah belanızı versin.
Ya Muhammed saklanarak oynuyor anca.
Allah belanızı versin. Sizin.
Sezer Allah belanı versin.
Aa!
Sezer'im. Bak şimdi birinin üstüne atacağım zoktanca.
Çok iyi yaptın kardeşim. Bir gitti.
Mr. Beast.
İsim.
Nerede lan?
Kerem oyundan olur.
Yaparım oğlum ben.
Mr. Beast. Mr. Beast.
Kerem'in oyundan Alperen iyi.
Mr. Beast. Mr.
Bir tane.
Beast.
Bir tane.
Deme.
Abilere bir tane ver.
Ben sana çikolata
Hadi bunu ver. Bunu. Bak dur ben sana vereyim.
Allah belanızı versin.
Ha bu sana.
Ne diyorsun lan?
Attı abi.
Şerefsiz abi.
Anamına. <laughs> Lan ölüyordum son anda.
Abi bunlar.
Portalın oraya geçmişim.
Malzeme.
Oğlum ne verdiniz lan bana? Küçük manyak Efe'nin hikayesi.
Daire şeklinde. Kaç tane kare görüyorsun?
Bir gitti.
Ne yapıyorsunuz?
Uy.
He ben sana sonra gösteririm onları. Hepsini bir ara ben sana sonra gösteririm.
Al.
Dal dal üstüne dal oğlum ya.
Aga. Gel.
Esela oldu.
Saymıyorum ya. Kaç oldu?
Oh.
Kaç sıra mı?
Neydi Muhammed herhalde ağladı gitti.
Çık lan
Başladık da çok kötü oldu. Yanımızdaki Şeli tam Şelik.
Kaçıncı sıramda?
Lan çok hızlı.
Bu 17 sıra.
Kaçıyor.
Furkan attı.
Hı, yok dur ben yükleyeyim.
Trollendi bibi. Trollerken trollendi.
Dedeye saygı dur lan.
1 2 nokta
Minecraft 17 sürümü APK indir.
Kesin bu şeyle öldü.
öldü. Doğru.
Allah belanızı versin sizin. Verecek de. Allah belanı. Ananı
Beraber oynarız tamam mı Emir?
ananı bacını karı.
Siz orada oynayın. Biz de Minecraft oynayacağız.
Git lan.
Gideyim lan.
Ağzımıza ettiler.
Abi bayrak.
Alırım.
Yüklendin mi Ahmet?
Kupam çok küçük oldu. Görevlerden
Gel buraya.
Anında yükle Emir. Anında.
Tamam. Yüklendi.
çikolata.
Gel Fevzi bal kabağı baskını oynayalım.
Çikolata çok çekti ama paylaşmak
Ege bu değil mi?
Ben hiç oynamamıştım. Nasıl bir oyun modu?
Koruması da var.
Ay, tavşana bak.
Bal kabağı baskanı oynamak istiyoruz.
Allah koruma.
Dabı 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 da.
Mehmet yüklendi mi?
Dur dosyalardan indireyim de.
Allah.
Kocaman. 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 Ne dediğimi anlamışsınızdır. Kocaman ne demek? Çaldı götürüyor. Çaldı götürüyor.
Hayır.
Oğlum siz...
Var var. Suyu var.
Evet.
Ha, hemen şimdi indiriliyor.
Anında yüklendi değil mi?
Hayır. İndiriliyor.
Origami.
Muhammed annem tuvalete girdi. Ağlıyor. Annem tuvalete girdi diye bekle ağladı. Düşün yani.
Tövbe tövbe.
Allah.
Ana
Fevzi bana bak bana. Benim yere bak.
Kerem düzeltmişsin.
Düzelttim.
Aa nasıl düzeldi lan o?
Yaptım.
Aa ben hiç yapamadım.
Fevzi görüyor beni.
Allah belanızı versin sizin.
Ne?
Pinokyo'yu seç.
Oo, tırnak geldi.
Ben geçtim.
Hadi kar. Anam avradını ya.
Muhammed.
Küfür etti.
Muhammed hazır mı? Bak bakayım internet.
Çok az kaldı.
Şey dosyalardan mı yüklemişler?
Hayır. Yüklen.
Medi.
Dur.
Şey dosyalardan
Allah. Dünya kuracağım. Ona mı?
Dünyayı da
Haydi internetten bir şey
Allah belanızı versin sizin.
Girdim.
Burada Minecraft falan var.
7 saat.
Tamam oraya girelim.
7 saat.
Allah bismillah.
Oynuyor.
Bre.
Açılmadı mı? Kaç sürüm bak bakayım.
17.
Oğlum Allah belanızı verecek sizin.
Açılmadı hala.
Siz oraya dalın, ben kazandık, kazandık, oley, kazanıyoruz.
Daha girmedim ki. Dur dur.
Kazanıyoruz. Kazandık lan. İlk defa kazandım ben.
Dur 17.
Fevzi bu video olmadı. Videoyu yapma.
Bence video çok güzel oldu. Ne bakıyor? Ne? Ne?
Fevzi ben sıkıldım. Roblox oynayalım diyorum ben ya.
O sana girsin.
Yükle de oynayak.
Bir dakika Emir.
Arkadaş bulmadı ki ben. Arkadaş ekle diyor.
Dur da Emir.
Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Herkes mal gibi gitti. O yüzden bugün bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay.